Naci ölmemiş, Naci ölecekmiş, Naci ölmeyebilirmiş, Naci hepimizi gömecekmiş. <laughs> Ay Allah!
Ah be Tommy, sen de mi unuttun babanın doğum gününü?
Naci koş yetiş.
Ne oldu Safiye?
Mutlu yıllar Naci. Ve okuyorum yıllardır bütün yalnızlıkları. Kuş olsun, insan olsun. Yalnızlık sevmesini bilmeyenlerin icadı. İşte ne yapıyorsun?
Yani sen sevmeyeceksen söyle, boşuna çiçek ekmeyeyim. Mevsimi değilse yazık olur.
Ve seninle biz iyi ki sevmelerin ustasıyız. Ki bu yüzden içimiz hiçbir zaman yoksul değil. Yoksul olmadı.
Masumlar Apartmanı Salı günü T R T bir'de.